Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere otomatik bir şekilde armorları nasıl giyeriz onu göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde ben makineyi buraya yaptım. Size bir göstermek istiyorum. Gördüğünüz şekilde otomatik bir şekilde giyiyor. Şimdi bunu nasıl yaptık onu göstereceğim size. İlk önce şunları buraya atalım, üstümüzdekileri. Bunları sandığımızın içine atıyoruz. Şu şekilde. En fazla yedi tane olabiliyor. Bir daha göstereyim arkadaşlar. Düğmeye bastığımız an otomatik bir şekilde hepsini giyiyor. Şimdi arkadaşlar biz bunun yapımına geçelim. Şuraya ben bir alan açtım. Şu üstümüzdekileri şuraya koyalım. Şunları çıkartalım arkadaşlar. Evet. Envanterimiz düzenli. İşte tam buraya yapacağım yapımını göstereceğim size. Yünümüz var. Kızıltaşımız var. Kızıltaş karşılaştırıcımız var. Fırlatıcı, huni, sandık. İşte blok lazım. iki adet de bir blok lazım. Evet arkadaşlar, ben size şuraya şöyle yapımını göstereyim. Şu şekilde yünlerimizi koyuyoruz. Bir adet şuraya, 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 bir adet şuranın üstüne, ondan sonra bir tane de şuraya, şu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra kızıl taşlarımızı da şuraya, buraya arkadaşlar, buraya, üç adet de buraya. Ondan sonra şu karşılaştırıcımızı da şu şekilde buraya koyuyoruz arkadaşlar. Sağ tuşla açtık. Ondan sonra arkadaşlar şuraya fırlatıcımızı koyuyoruz. Yukarı bakacak şekilde. Hunimizi şu şekilde arkasına koyduk. Gördüğünüz şekilde. Sandığımızı da huninin üstüne Shift'e basarak buraya koyduk arkadaşlar. Ondan sonra şunun bu taraflarını kapatabiliriz. Yine Shift'e basarak şuraları kapatabiliriz arkadaşlar.
Şu şekilde. Hani alt taraf gözükmesin. Bunları da bu şekilde koyalım. Şu tarafı da taşlarımızı koyalım bu şekilde. Maksat güzel gözüksün. Arkasını da kapatalım. Evet. Ondan sonra arkadaşlar bir adet düğme lazım. Bir tane de halı. Rengi fark etmez. İstediğiniz renk olabilir. Yeşili alalım. Düğmemizi de aldık. Şimdi arkadaşlar halımızı fırlatıcının üstüne koyuyoruz. Halının önünden bir boşluk bırakarak da düğmemizi koyduk. Bu şekilde makinemiz tamam. Şimdi size gösterelim arkadaşlar. Şu üstümüzdekiler artık lazım değil. Şunları bir atalım. Sandığımızın içine armorlarımızı atıyoruz. Dediğim gibi en fazla yedi adet arkadaşlar. Size göstereyim şu, şu şekilde. Şu düğmeye bastığımız an otomatikman hepsini alıyor. En fazla yedi tane arkadaşlar. Bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer daha fazla istiyorsanız bu şekilde video beğenin arkadaşlar. Altlarda yorumlarda bulunun. Daha fazlası gelecektir. Hepinize iyi günler arkadaşlar. İyi oyunlar.